Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar, ben Nergis. Evet, işe giderken küçük bir videoyla sizleyim her zamanki gibi. Ee, ya videolara aslında ara vermek istiyorum gene. Ve sadece arkadaşlar, sadece sahne videoları çekiyorum daha çok ama eh, havalar çok sıcak çünkü. Hani böyle yoruluyorum. Hepsini birden yapamıyorum. Ama böyle bazen vakit bulduğum zaman hani madem öyle çekmeye devam edelim. Madem kanal açık, çekilişe devam derken çekmeye devam diyorum. Biliyorum belki birçoğunuza göre çok da farklı içerikler yok ama dediğim gibi benimkisi ya da ben YouTuber değilim zaten. Sadece işte işe giderken neler giyindiğime dair sizlere göstermeye çalışıyorum kıyafetlerim ama çok böyle detaylı bir şey giyinmiyorum yaz sezonunda. Ee, pantolonlara, kalem pantolonlara ve güzel ceketlere arkadaşlar ne zaman geçeceğiz? O güzel kalem pantolonlar var ya, boru paça böyle, hani hafif böyle yukarıda ayak bileğinin. O tarz pantolonlar ve üzerine içine body, üstüne de güzel bir ceket. Ee, tabii ki sonbaharda düşünüyorum. Sonbahar. Elimde var, güzel pantolonlar var. Onları arkadaşlar. Bu şekilde bunu e, mikrofonuma takacağım. Böyle boncuklu da bir çanta aldım. Saçlar böyle bir şekilde. Güzel bir sahne olacak arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bir yandan da bakıyorum gelmiş mi olan diye. Ama <laughs> meydanda yok. Biraz önce konuşmuştuk. Ee, işte ben yoldayım dedi gerçi. Gelmek üzeredir. Şimdi ben aracımı aldım. İlerleyen zamanlarda kendi aracımla gidip gelmeyi düşünüyorum. Bakalım bir duruma göre planlayacağız. Ee, arkadaşlar araç almak satmak bu dönemde çok zor. Her şey çok pahalandı. Neyse ki ben sıkı bir pazarlıkla ideallerime uygun bir araba aldım. Ee, marka söylemeyeceğim, göstermeyeceğim, gösteriş gibi olmasın. Ama aracımı aldım çok şükür. Uzunca yıllar kullanabileceğim güzel bir araç arkadaşlar. Ama e, Hyundai serisinden. Sadece onu söyleyebilirim <laughs> merak edenler için. Rengi beyaz. Ee, güzel bir araba, çok güzel. Ee, bakalım işte Allah kaza bela vermeden Yüce Rabbim inşallah kullanabilmeyi bizlere nasip etsin. Ve tüm isteyen arkadaşlara da nasip olsun istiyorum, daha iyileri. Ben bugün hiç fondöten kullanmadım arkadaşlar. Yüzümde hiç fondötenin F'si yok. Az bir şey kapatıcı var. Arkadaş geldi, detaylı konuşuruz. Hoşçakalın.